Çok eğlenceli. Yay. Bak bak.
Rüya, anneciğim, hadi ödevlerimize başlayalım mı kızım?
Ama anne ben ödev yapmak istemiyorum. Popit yapmak istiyorum. Popit, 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 popit.
Anneciğim biliyorum yeni popitinle oynamak istiyorsun ama bakayım. Popit de gerçekten çok güzel. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi. Aa, burası da yeşilmiş hatta bakayım. Ay çok güzel renkleri var Rüya. Ama anneciğim ödevlerimizi yapmamız lazım. Yarın okula gittiğinde ödevlerinin bitmiş olması lazım.
Bir şey olmaz, akşam yaparım.
Ama akşam erken yatıyoruz bebeğim, akşam olmaz.
Niye olmaz?
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben diyeceğim ki sana. Sana bir sürprizim var.
Ne?
O sürprizi gördüğün zaman diyeceksin ki anne hadi başlayalım ödevlere. Bak. Senin en sevdiğin şey ne?
Lol bebek.
Lol bebek mi?
Yoksa ben lol bebek mi?
Lol bebek almadım. Ama şimdi bir şey getireceğim sana. O zaman diyeceksin ki anne hadi ödev yapalım. Getiriyorum. Rüyaya yeni aldığım lol bebekli kalem. Rüzgar, bu kalemi şimdi Rüya'ya vereceğim. Bakalım ne diyecek, sevinecek mi? Eminim bu kalemi görünce ödevlerini heyecanla yapmaya başlayacak. Şimdi götürüyorum kalemi. Hazır mısın Rüya sürprizi görmeye?
Evet.
Bir, iki, üç. Al bakalım sana lol kalem aldım.
Çok güzel.
Güzel değil mi anneciğim?
Ama bu nasıl bitince ne yapacağım?
O bitince uç alacağız, ona uç takacağız.
Nasıl?
Baya ben sana bittiğinde gösteririm, tamam mı?
Aa, bu böyle çıkıyor.
Evet, bastırınca çıkıyor. Baksana üstünde lol kızı var. Bir de pomponu var Rüya. Tam senlik yumuşacık bir pompon.
Okula götürebilir miyim?
Tabii ki götürebilirsin.
Ders yapacak mıyız? Oh.
Ya, tabii.
Ders.
Ders yapacak evet Rüzgar. Rüya bence popiti geçici olarak Rüzgar'a ver, sen kalemi al, ödevlere başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Al gel.
Al Rüzgar sen popiti. Hah, sen popitle oyna, tamam mı?
Yes, kalemle.
Hadi sen de gel anneciğim, ödevlere başlayalım.
Yup.
Koş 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 koş. Ödevlerimizi bir an önce bitirelim anneciğim.
Yuppi. Yani.
Bugünkü ödevlerimiz çantandan çıkarttım anneciğim. Bunlar da.
Ya bunlar yamuk yamuk. Ben mi yaptım bunları?
Yok anneciğim öyle çıkmış. Hadi bakalım geç otur yerine, başlayalım ödevlere. Geç geç geç.
Anne yazmıyor.
Yazmıyor mu? Getir bakayım.
Arkadan da bastırıyorum, olmuyor.
Aa Rüya. Yeni kaleminin ucu bitti bile. Aa, yeni kalem aldık, ödev yapalım. Heyecanlı ödev yapacaktık, ucu bitti. Ben niye bugün uç almadım ki buna? Tüh ya.
Neyse, sen bugünlük o zaman bu pırıltılı kalemle yap ödevini.
Ya pembe olan pembe.
Pembe olan o zaten. Bakayım pembe olanını bir ben de kontrol edeyim.
Bak ucu pembe.
Evet, pembe, onun ucu pembe. O zaman başlayalım ödeve. Ne diyorsun? Önce okumayı yapalım, tamam mı? Oku bakalım burayı, ne yazıyor?
Ne okuyayım? El.
Burada.
La. Arkadaşlar bu arada bana çok kolay geliyor bunlar.
Bir daha kontrol et ama bunu yanlış söyledin.
La.
Bir daha bak. Önce hangi ses var?
Al.
<laughs> Al yazıyor anneciğim. La okudum burayı. Hadi.
Le.
Evet.
La.
Evet.
Hmm. Bir dakika öğretmenim benim.
Tamam. Hadi bakalım o zaman yazmaya da başlayalım yavaştan.